Bu yılki öğrendiğim şeyler gerçekten hayat kurtarır. Ve bunu tabii ki sizinle paylaşmak istedim. Merhaba, Çay Sohbet serilerine hepiniz hoş geldiniz. Burada her şeyden biraz biraz konuşacağız. Onun için takip etmeyi hiç unutma. Kendinden şöyle bir soru sor. Eğer önemsemeseydim neler yapardım, neler yapabilirdim? Ve aynen onu yapmaya çalış. Mesela bir ayrılık yaşadın ve kendinden şu soruyu sor. Eğer önemsemeseydim, o insan benim için önemli olmasaydı, yaşadıklarımız olmasaydı ben nasıl bir tepki verirdim? Ağlar mıydım o insan için? Hayır. Üzülür müydüm? Tabii ki hayır. O anda yeni bir zihniyete ihtiyacın var. Overthink yapmaya değil. Overthink'i herkes yapar. Bunu yapmasını herkes bilir. Yani bunu alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Çünkü hayatta maalesef ki bayağı ayrılıklar yaşıyoruz. Ve bu ayrılıkların eskisi gibi bizi rahatsız etmemesi için ne yapmamız gerekiyor? Zihniyeti değiştirmemiz gerekiyor. Overthink yapmayı bir kenara bırakmamız gerekiyor, değil mi? Sonraki bölümler için takip etmeyi hiç unutma.